Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Evet, yine yeniden ziyaretçi etkinliği geldi. İki kat ziyaretçi etkinliği, iki kat altın veriyor. Video geçmeden önce her zaman olduğu gibi video beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Artı video başlamadan önce şunu da belirteyim. Bu videoya tam 50 beğeni gelirse 3 kişiye 1 milyon oyun altınından hediye edeceğim. Onu da söyleyeyim. 6339 battaniye var. İlk ziyaretçi geldi. Videoya girmek için yarım saat bekledim. Eşek gitti geldi, battaniye yerine balta istedi benden. Şimdi ona balta satacağız. Birkaç tane de adı neydi onun? Battaniyeleri buraya aktaracağım yedek hesaplardan. Bu arada Derya ablaya çok teşekkür ederim. Onu belirteyim öncelikle. Bir sürü battaniye bana sağ olsun toparladı. Ben Tom'dan istedim ama bu kadar biriktiremezdim. <clears throat> Neredeyse yarısını o vermiş olabilir, 3000'e yakın. 3000'e yakın battaniye verdi. Biraz da Poyraz'ın verdi sağ olsun. Hepsini gazeteden aldık. Çünkü bir haftada biriktirmemiz imkansızdı 6000 taneyi. Neyse fazla uzatmayayım. Altın şeyini kullanmakla başlayacağız. Tekrardan teşekkür ederim Derya ablaya. Şimdi burada varmış zaten güçlendiricim. Bunu mutlaka ama mutlaka etkinleştirin. Onu da söyleyeyim. Bu arada bu huzur 3. Bilerek buna kasıyorum. Level atlayacak. Makineleri şunları bir alalım. Tamam mı? Bakın 973 244 binde ekstradan veriyor. Bu altın güçlendiricisi fazla iş görmüyor diyenler için söylüyorum. Şimdi onu mutlaka kullanın. Çok işinize yarayacak, onu da söyleyeyim. Şurada takip eden kimse yok. 600 tane gitti. Şimdi 600 tane tekrar satalım. Sizle birlikte yapma sebebim ne? Hile olduğumu söyleyen çok arkadaş oluyor çünkü. O yüzden böyle kendim alıp satıyorum ki siz de görün diye. Şimdi buraya 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane koyduk. 600 tane de öyle sattık. Burada yer yok. Toplam 6339 tane battaniyemiz var. Perşembe günü gelecekti bu etkinlik. Ama maalesef bir aksilik yaşandı. Bugün ertelendi niyeyse. Onca insan <laughs> battaniye biriktirdi, sattı bir sürü kişi. Vallahi ben hepsine kondum. Zaten o huzur 4'ün parasını da gördünüz. Para falan kalmadı orada. Şimdi şöyle bir tur satayım. Ondan sonra tek... Aa, kaç oldu ama bilmiyorum. 600 olmamıştır.
Burada yer yok. Bir dahaki ziyaretçi gelince tekrar satarız. Şimdi huzur 2'ye gireyim önce. Yarısı gitti zaten. Bakalım bugün kaç para kasacağız. Hiç altın yoktu bende. <clears throat> Şunları da alayım. Tamam. Şimdi şuradan şunları tekrar satın. Envanterinizi de boş tutarsanız battaniye geliş direkt istesin, uğraşmayın. 750, 960, daha da satalım. Daha çok yerimiz var. O sırada belki de ziyaretçimiz gelir. Dediğim gibi 50 beğeni gelirse eğer 3 kişiye 1 milyon altın hediye edeceğim. Geçen videoyu yazdım ama kimse etiket yazmamış. Onu da belirtmemiştim gerçi ama. Bunları alayım, yeterlidir şu an. 1100, 1300, 200 tane daha satmamız lazım. Tamam. İnşallah ziyaretçi de gelir de bekleriz onu da. Gelmedi. <clears throat> Tamam. Şimdi yeni ziyaretçi gelsin. Bir şöyle yapalım. Belki gelmeyesi gelir. Belli olmaz. Şöyle çık gir yaptınız mı bazen geliyor. Yeni ziyaretçi gelsin. Ben de o zaman geliyorum. Fazla bekletmeye de gerek yok. Evet, yine geldi. Fazla beklemedim bunu. Dediğim gibi 4-5 dakika bekletiyor. Ekran görüntüsü almayı unutmayalım. Ben bilgisayardan kapak fotoğrafı yapmayı hala bilmiyorum. 2'yi geçer o. Tamam. Kaç yerimiz kaldı ona da bakalım. 800, 900, 1000, 1200, 1000, 9, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300. 500 tane yerimiz var. Tamam, 500 tane yerimiz var. Şimdi Şimdi şuradan bir sürü yerim kalacak burada. Bunu hiç doldurmayı düşünmüyorum. Bir sonraki ziyaretçi etkinliği için. Arada kesilebiliyorum hastalığımdan dolayı. Benlik bir şey yok. Tamam. Huzur 6'yı da satalım. Huzur. Ana hesabımdakini Poyraz'dan yardım isteyeceğim. Aa, bunları almamışım bak. Şurada da bir seri bir şekilde satalım. Seri bir şekilde ne? Seri bir şekilde. Video yine 10 dakikayı geçer. 15 dakika belki olur, belki olmaz, bilmiyorum. Tamam. Şimdi oradan şeyleri alabilirsem çok güzel olur. <coughs> Yerim yok çünkü dedim. Yerim hiç yok. Ambarda yok. Ahırda var da. Oy, yanlış götürdüm. Tamam. Daha yerimiz var. Sizle birlikte yapma sebebim açık yapıyor diyorsunuz diye ben sizle yapıyorum. Yoksa buraları izletmeye hiç niyetim yok. Vallahi billahi hep gazeteden tomdan istiyorum. Buna yemin edebilirim çünkü inanmıyorsunuz. Başka inandıramam. Bu 10 milyonu geçer inşallah bugün de ya. <clears throat> Geçmezse yedeklerden 50 beğeni gelirse size aktaracağız. Bunu da aktarayım. Sonra da burada ben fişi çekeyim. Fazla uzatmaya gerek yok. Yanlışlıkla bir reklam versem var ya nane yerim ha. Tamam. Tamam. Şimdi tekrardan onları toplayayım. Sonra Huzur 2'deki çilekleri ben aktarayım bir yere de. Onları alayım oradan aktarayım.
Maviler kalmış. Tamam, sıkıntı yok. Yeni ziyaretçi gelsin. O zaman yeniden alayım ben burayı. Hadi birazdan geliyorum. Evet, yeniden tekrardan ben geldim. Merhaba. Şimdi bu da 540 71 tane istiyor. 904 toplamda altın güçlendiricisiyle birlikte de 1 milyona yakın bir şey olacak. İnşallah sesi bilgisayara vermişim. Seste sıkıntı olmamıştır. 3 milyon 437 bin oldu. Şimdi ben yine uzatmayacağım. Tamam mı? Yeni bir ziyaretçi gelsin. Tekrardan geliyorum. Evet, fazla uzatmayacağım. Direkt satacağım çünkü çok geç geliyor. Şimdi bu da 836 bin istiyor. Bunu da bir satalım. 1 milyon da buradan geldi. 5 milyon. Pardon, 4 milyon 400 oldu. Fazla uzatmayacağım. Direkt yenisi gelsin, geliyorum. Hatta uzatmayacağım derken şunları da size birlikte alayım. Bazı yerlere koydum. Tamam mı? Tekrar sonuncuları da size alayım. Şuradan 3000'e sattıklarım birazcık para lazım o hesaba. O yüzden onu öyle sattım. Galiba şurada da olması lazım. Yoksa da var, tamam. Tamam. 1300 tane yerim kaldı. Onu da ben kendim halledeceğim. Tekrardan ziyaretçi gelsin, geliyor. Envanteriniz ne kadar boşsa o kadar çabuk istiyor bu battaniyeyi, haberiniz olsun. 620 tane istiyor. 1050 tane varmış. 1 milyona yakın da bir altın veriyor. Burayı bir 5 milyonu geçirelim. 6 milyona yaklaşsın şu altınımız. Belki 6 da olur. Tamam. Direkt aktarayım. Direkt tekrardan geliyorum. Hadi bay. Evet, hızlı bir şekilde gelmeye başladı. Bu da beni mutlu ediyor. Hemen sat şu 5 499 bin yerine. Tamam. Hemen tekrardan yenisi gelsin, geliyor. Evet, tekrardan geldim. Hızlı hızlı gelmeye başladı. Oğlum bu sefer sanki altınlarımı çok düşürmüşler gibime geliyor ya. 10 milyonu göremeyeceğiz. Daha var battaniye de. Neyse, fazla uzatmayayım. Ben bunları da aktarayım, geliyor. Evet, bir tane daha ziyaretçi geldi. Hatta o ikinci balta istedi biri, diğeri de bunu istedi. Şunu satayım. Yine uzatmayacağım, bekleyeceğim. Tamam. Tekrardan birazdan geliyor. Evet, tekrar geldim. Merhaba. 1055 590. Bir verelim. 9000. Tamam. Yenisi gelsin, tekrardan geliyor. Evet, böyle hızlı geldiğimi çok mutlu oluyorum. Hızlı gelmedi mi deliriyorum. Bunu da satalım.
10 milyona yine olmadı. Neyse. Yenisi gelsin, tekrar geliyorum. Evet, yeniden geldim. Güzel bir ganimet daha. Sonunda 10 milyona ulaştık. 10.5. 11.5. Zaten 11'di lan, 10 para desek. Aynen 11. 1 milyon da bundan. Çok güzel. Yenisi gelsin, geliyorum. Çok bekletmeye başladı, deli ediyor beni. Evet, 287 tane istiyor. Bunu da satalım. Sonra yarısı kalacak. Gelmiyor ya. 12'yi tamamlarız gibime geliyor bu en son kalanlarla. 533. Yeni ziyaretçi gelsin. Yine geliyor. Evet, yeniden gelmiş bulunmaktayız. Uçağımız kalkıyor. Bu sefer 3-4 tane yolladım. 303 tane de şöyle satalım. 12 milyonu bir geçsin. Bu arada 10 milyonu zorlama sebebi hiç paramız yoktu. O yüzden bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi yine uzatmayacağım. 200 tane mi kaldı? 230 tane kaldı. Yenisi gelsin, tekrar geliyor. Hiç bekletmeyeceğim. Satacağım. Diğerini beklemeye geçiyoruz. Hop hop hop. Tamam. 95 tane de isterse satarız. Büyük ihtimalle ister. Birazdan geliyorum. Evet, son satışımızı da yapıyoruz. Sonra da videonun sonuna geliyoruz. 50 tane istedi, 25 tane var. Diğeri gelirse kendim satacağım çünkü beklemeyeceğim. Çok bekletiyor. Saat 5 oldu. 4 saat olmuş, uğraşıyorum bu arada. Bunu da satalım. Hemen ben size hesabımızı da yapayım. Tamam mı? Eksi diyelim şöyle. 12 557 417 12 milyon 360 bin 224 TL kazanmış bulunmaktayız bugün. Çok güzel bir para. Bu hesabı da sizle birlikte hemen makinaları dizeyim. Tamam mı? Şuraya. Hatta şuraya dizelim. Ben bunları sonra toplayıp düzen yapacağım çünkü. Dediğim gibi videoya 50 beğeni geldiği gibi 3 kişiye etiketle yazın bu arada. 3 kişiye 1 milyon altın vereceğim oyundan. Haberiniz olsun. Tamam, bütün makineleri aldık galiba. <coughs> Bu sefer aldık. Tamam, başka kalmadı. Sonra bu geliyor. Ben bunu da büyük ihtimalle Farm Pest'te 86 yaparım. Bakın yapabiliyoruz mu? Kaldı. 3700. <coughs> Fazla uzatamayacağım. Videoyu beğenip, tekrar söylüyorum, 50 beğeni de 3 kişiye etiketle yazın. 1 milyon altın vereceğim. Ama 50 beğeni gelmezse vermem, onu söyleyeyim. Videoyu beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.